Sözde Fener Rum Ortodoks Patrikhanesi Patriği birinci. Bartelemos'un Doğu Rum Ortodoks Kilisesi'nin ortaya koyduğu eşitler arasında birinci Primus inter pares değerlendirmesiyle Ekümenik Patrik ve Fener Rum Patrikhanesi'nin de ekümeniklik merkezi olarak dünyadaki Ortodoks mezhebi mensuplarının bir dini kurumu olarak görülmesi, başta Lozan Anlaşması olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına aykırı bir uygulamadır. Lozan Anlaşması Türkiye'deki azınlıklarla ilgili din, mezhep ve inanç hürriyetlerinden söz ederken bu hürriyetlerin kullanılmasını kamu düzeni şartına bağlamıştır. Madde kırk beşte de belirtildiği üzere Türkiye'nin Müslüman olmayan azınlıkları için tanınan haklar